Yeni enerjiyle çalışan otonom bir araca bineceğim şimdi. Benim için de bir ilk olacak.
Bu aracın adı Xiaoyu. Xiaoyu otonom sürüş sistemine sahip, yani sürücüsüz bir araç. Xiaoyu'nun dış görünümü gibi içi de farklı. Araç içinde şoför koltuğu veya bir direksiyon yok. Yapay zeka kullanılarak hazırlanan bir yazılım sensörler vasıtasıyla yolu kontrol edip sizi güven içinde istediğiniz yere taşıyor.
Aslında içinde giderken normal bir otobüste gidiyormuşsunuz hissi var. Yavaşlama, durma, duruş ve kalkışlarda aslında çok normalmiş gibi. Ama bir yandan da sanki dışarıdan birisi uzaktan kumandayla arabayı yönlendiriyormuş hissi de oluştu. Çünkü neticede etrafta bir sürücü görünmüyor.
Arabamızın manuel olarak çalıştırılmasına hiç gerek yok. Sadece bir yol haritasının belirlenmesi yeterli. Araçla basit bir şekilde sesli iletişim kurabiliyoruz. Mesela klima ayarlama ve ışık açma gibi komutlar verebiliyoruz.
Işık yakabilir miyiz mesela şu an?
Merhaba Xiaoyu.
Sinyal sesinden sonra konuşabilirsiniz.
Xiaoyu, ışıkları aç.
Tamam.
Bu sesli komutların kaynağı da o zaman yapay zeka.
Evet.
Arabayla birkaç kavşaktan geçtik. Yolda farklı yönlere doğru giden araç ve yayalar olmasına rağmen hiç zorluk yaşamadık. Xiaoyu, trafik ışıklarını, yayaları ve engelleri tanımlayabiliyor. Hatta ambulans ya da itfaiye gibi acil durum araçlarını tanıyıp onlara yol veriyor. Çok değil yüz yıl önce Zhengzhou, Çin'in demiryolu taşımacılığının merkeziymiş. Trenlerin çektiği şehir olarak biliniyormuş. Günümüzde kuzey, güney ve doğu-batı yönlerine giden iki büyük demiryolu hattı bu şehirde buluşuyor. Öte yandan Zhengzhou, birçok yüksek hızlı tren hattının da kesişme noktası. Zhengzhou tren istasyonundan yola çıkarak birkaç saat içinde Çin'in dört bir yanına ulaşmak mümkün.
Merhaba Sidal.
Hello, ni hao, ni hao.
Sana Doğu Tren İstasyonu'nu ben gezdireceğim.
Zhengzhou tren istasyonu görevlisi Huang Nan'la istasyonun bekleme salonunda buluşuyoruz. Bu salon dünyanın en büyük bekleme salonlarından biri. Aynı anda tam on bin kişi ağırlayabiliyor.
Merhaba. Acaba Pekin'e en yakın tren ne zaman?
Lütfen ekranın sağına bakın.
Yapay zeka teknolojisiyle donatılmış bu bekleme salonundaki cihazlar insan gücünün yerini almaya başlamış. Robot personel hizmeti salonun her yerinde. Zhengzhou tren istasyonu her gün beş yüzden fazla tren ve seksen binden fazla yolcu ağırlıyor. İşleyişin mükemmel olmasının nedeni ise kusursuz çalışan kontrol merkezi.
我们现在 即将进入的就是控室的一个区域。
Şimdi kontrol merkezine giriyoruz.
综控室呢，就 相当
Kontrol merkezi için Doğu Tren İstasyonu'nun önemli bir çalışanı veya beyni diyebiliriz.
于角就小的问题，像我们播，还 有来这个人
İstasyonun idare komutları ve güvenlik kontrolü veya acil durum müdahalesi ve hatta tren istasyonu sahasındaki yayınların hepsi buradan kontrol ediliyor.
大 到现应急都是在这里。
Peki peronların işleyişini, peronlardaki son durumu bu ekranlardan mı görüyoruz?
对，你现在看到的这 个大屏呢，它就集中展示 的就是我 们需要掌握的现场一些生产的要素，包括一些这 个列车开行的情况啊，还 有一些设备情况，还有一 些 这个现场的运行情况。
Evet, kesinlikle öyle. Bu ekranlardan tüm süreç direkt görüntülenebiliyor. Trenin kalkışı, ekipman durumu ve lokasyon gibi konularla ilgili görüntüler çok net bir şekilde izlenebiliyor. Bu da işimizi kolaylaştırıyor.
Yani burada tren olması peronda da aynı zamanda bir tren olduğunu gösteriyor bize.
对，它这个直观 就 是显示出来 现场咱这 个十六个站台三十 二路段。
Evet, sahanın on altı peronu ve otuz iki pistindeki trenlerin durumu görsel olarak alınabiliyor.
你看到现在停的这几趟 车实时在我们的站台上。
Ekranda gösterilen trenlere bakın. Gerçek zamanlı olarak peronda duruyorlar.
Bu gördüğümüz geri sayım mı? Hani bu trenin ne zaman kalkacağını mı gösteriyor bize?
是的，你 看的非常的仔细，它 那个
Evet, çok dikkatlisin. O sayı trenin kalkışı için geri sayım.
发车的一个倒数。
Bu sayede trenin istasyondan ne kadar süre sonra ayrılacağını gerçek zamanlı olarak öğrenebiliyoruz.
Zhengzhou sadece Çin'in önemli bir ulaşım merkezi değil, aynı zamanda İpek Yolu üstünde yer alan önemli bir ticaret ve lojistik merkezi. Çin-Avrupa tren seferleri Zhengzhou'yu dünyaya bağlayan önemli bir bağlantı konumunda.
这个我 们现在所处的位置呢，是中欧 班列的莆田中心站。
Şu an Çin-Avrupa tren seferlerinin en önemli istasyonundayız.
嗯，这个站呢是二零一 三年的时候开始有第 一列开出，那么从刚开 始大概一个月才能发 出一列火现在呢基本上 每
İlk Çin-Avrupa tren seferi iki bin on üçte buradan yola çıktı. En başlarda ayda bir tren gidiyordu. Şimdi haftada dokuz tren buradan yola çıkarak dünyanın diğer yerlerine ulaşıyor.
九列火车。
Şu an peki bir seferin süresi ne kadar? Kaç ayda geliyor bir tren Avrupa'dan buraya?
一趟火 车现在咱们正常 的十天到十五，那么空运的
Normal şartlar altında yaklaşık on ila on beş gün sürüyor. Hava taşımacılığının maliyeti Çin-Avrupa tren seferlerinin yaklaşık üç ila dört katına tekabül ediyor.
又时间长，所以说 中 欧班列明显的特点就是
Deniz nakliyesinin de süresi daha uzun. Bu nedenlerden dolayı Çin-Avrupa tren seferleri çok elverişli bir kanal haline geldi.
也就是说生鲜的这个
Yani Avrupa'dan gelen çiğ ve taze yiyecekler Çin'de hemen dağıtıma giriyor.
在中离散
Biz de oradan gelen sütü içebiliyoruz, çok taze olarak.
很新鲜。
Zhengzhou'dan Hamburg'a giden tren seferleri on bin kilometre boyunca batıya doğru ilerliyor. Kazakistan, Rusya ve Polonya'dan geçiyor. Trenlerin taşıdığı ürünler de bir hayli çeşitli. Özellikle Türkiye menşeli ürünler Çinliler tarafından çok beğeniliyor.
Şimdi gördüğümüz bu konteynerlerin hepsinin Avrupa'ya gönderilmesi planlanıyor.
Zhengzhou hem dünyaya satışlar gerçekleştiriyor hem de dünyanın her yerinden ürün alıyor. Gümrükten muaf ürünlerin satıldığı Zhongdamen isimli bu alışveriş merkezi iki bin on yedi yılında açıldı ve şu ana kadar yetmişten fazla ülke ve bölgeden on binlerce ürün çekti.
Şu an Zhengzhou'da enteresan bir yerdeyiz. Burası neden enteresan? Çünkü buraya gelen ithal ürünler, Zhengzhou'ya gelen ithal ürünler burada doğrudan satışa sunuluyor.